Antalya Motorsporları Kulübü tarafından organize edilen FIA Drag Race nihayet gerçekleşti. 21 Kasım Pazar günü düzenlenen yarış çok konuşulacak ve zihinlerde güvenlik sorunuyla kalacak nitelikteydi. Uzun süreçlerden sonra alınan izinle kısa süre içerisinde hazırlanan yarışta havanın nasıl olacağı ise en çok merak edilen durumdu.
12'de start verilecek şekilde hazır olsun. Ama millet orada sıkılıyorlar. Kapalı park birazdan dağılacak.
Otoban programının da co-sponsorluğuyla renklenen Drag Race'e beklenenin üzerinde izleyici ilgisi beraberinde hissedilir derecede güvenlik sorununu da getirdi. Yarış öncesi hazırlıklar sürerken bir taraftan da havanın yağmura dönüşmemesi herkesin ortak dileğiydi. 30'un üzerinde aracın start için beklediği otoparkta geçici sorunlar yaşansa da katılımın yüksek olması sevindirici bir gelişmeydi. Start saatinin gelmesine rağmen başlamayan yarış izleyicilerin sabırsız bakışları arasında yerini endişeye bıraktı. Bunun nedeni ise bir türlü sağlanamayan güvenlikti. Eksik yönleriyle dikkat çekse de bu organizasyon meraklılarını bir araya toplaması ve Antalya'nın bu tür yarışlara olan açlığında bir lokma olma adına olumlu ve ılımlı yaklaşım sergilenmeli.
Şimdi parkurun kurulması çok yorucu geçti açıkçası. Gece saatlerine kadar sürdü. Gece gelen bir telefonla da, yani meteorolojiden alınan bir raporla da bugünün yağışlı ve fırtınalı olacağı söylendi. Gece öyle olunca biz de zaten yağmur başlayınca devam edeceğini düşünerekten parkurun kurulmasını bırakıp döndük. Sabah erken saatte geldik. Havanın yağmayacağını düşünerek erken saatte geldik. Az kişi olduğu için güvenlik sağlamada problem bu yüzden çekiyoruz. Yani parkuru kuramadık tam anlamıyla. Tam anlamıyla güvenliği bu yüzden sağlayamadık. Bir hafta önce aldığım hava raporu bugün tam olarak uydu. %50 ihtimalli vermişlerdi. Bugün o verilen rapor uydu. Dün televizyonda geçen raporlar falan bugün yağışlı olacağını söylemişti. Onlar bizi çok yanılttı. Geçen haftaki rapor doğrultusunda hareket etseydik şu an hiçbir problem olacağını düşünmüyorum.
Peki kaç katılımcı var yarışmacı olarak?
36 kayıt. 36 kayıt aldık. Şu an hepsi start alacak.
Nasıl buluyorsunuz bu tür yarışları?
Valla takip etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Ama birazcık geç kaldı yani 2 saattir burada bekliyoruz soğukta.
Çok ayıp ettiler, çok. Yeni mi kulüp?
Tabii canım, yeni bir kulüp. Yani güzeldi ama saat 10 dediler, 12 oldu. Bir o var ya, yoksa işte bekliyoruz artık.
Evet.
Yine de caddelerde olacağını bu tür yarışların burada olması çok daha güzel bir şey tabii.
Caddelerde değil, özellikle pistlerde hızın gerçekleşmesi.
Çok daha güzel bir şey tabii. Kazaya mal vermemek açısından çok güzel bir şey.
Başlayacak birazdan yarış. Sürekli takip ediyor musunuz bu yarışları?
Yo, ilk defa geliyorum.
İlk defa. Nasıl bir yarış olduğunu biliyor musunuz?
İşte bilmiyorum. Öğreneceğiz.
Öğreneceksiniz.
Öğreneceğiz.
İyi seyirler size.
Sağ ol.
Nasıl buluyorsun bu yarışları?
Valla bizim de var bir araba şu anda. Bir haftadan beri evet.
Yarışıyor.
Onu bekliyoruz artık nasıl bir şey olacağını.
Caddelerde de pistlere doğru kaydınız.
Evet, pistlerde zaten gençlere önerimiz budur yani, şehir içlerinde değil de buralarda gidersin hırslarını.
Yani
Biz dün mesela Büyük Çaltıcı'ya gittik. Para verdik, içeriye girdik. Orada kendi aramızda yarış yaptık yani.
Yarış yaptık orada. Jandarma kovaladı ondan sonra.
He. <laughs> Ciddiyiz yani, Büyük Çaltıcı'da yarış yaptık.
Yani ilgililerin bunu...
o duyarlılık güzel ama caddelerde kesinlikle hız yapmayalım. Sadece kendi canınız için, karşı tarafın canından da sorumlusunuz.
Tabii tabii, zaten 2 yıl cezası var yani.
O çok önemli.
2 yıl.
Caddede öyle yavaş gidiyoruz ya. 5. vites görüyoruz görmüyoruz yani. Caddelerde öyle sakin.
Nasıl buluyorsun yarışı? Ben diyorsa utangaç bir arkadaşımız. Sen de mi? Gel hadi bakalım. Merhabalar. Yarış birazdan başlayacak. Drag yarışı. Nasıl buluyorsunuz bu tür yarışları?
Süper bir şey. İnsanlar suratları burada denesinler. Caddede, sokakta denemesinler. Yani kaza maza yapmak kötü bir şey tabii ki. Yani insanları üzer bu.
Ortak görüş hız tutkunlarının pistlerde buluşması.
Tabii. Pistte de yarışsınlar. Sokakta, caddede yarışmasınlar. Kazalara sebep olmasınlar. Adam gibi gelsinler burada koçlar gibi yarışsınlar burada.
Normalde sadece öngörülen yerlerde izlemek, o da izleyicilerin üzerine düşen görev. O bir gerçek ama güvenliği daha iyi sağlanması gerekiyor. Bayanların yarışa ilgisi nasıl? Çok az burada ama sizin görüşünüz nasıl?
Vallahi ilk kez gelmiyorum. İstanbul'da da birçok yarışlara katıldım. Güzeldi, zevkliydi ama böyle hiç olmamıştı.
İzleyici olarak mı katıldınız?
İzleyici olarak katıldım.
Böyle bir organizasyonun bu şekilde Antalya içerisinde olması bizim Antalya halkı gibi seyredebilmemiz açısından güzel gelişmeler tabii ki.
İyi, arkadaşlar genellikle hızlı sevdikleri için.
Peki caddelerde hız yapmasına ne diyorsunuz?
O yüzden yani iyi bulmuyorum yani.
Çünkü hepimiz trafiğin içerisinde bireyiz.
Evet. Ama iyi bulmuyorum.
Sportmen gençler.
Evet.
Nasıl buluyorsun bu tür yarışları?
İyi, iyi buluyoruz. Çok iyi.
Antalya'da aracınız var mı öncelikle?
Var. İçeri almazlar zaten.
Peki nerede hız yapıyorsunuz? Hız denemesi yapıyorsunuz mutlaka.
Burada yapıyoruz ya.
Burada yapıyoruz zaten.
Burada.
Evet.
Mekan burası.
Yol yukarı çıkıyoruz buraya.
Peki karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
Meşgul var.
Durmak zor. Bir de polis burada dahi karışıyor.
Bir de ehliyet yok.
Ehliyet.
Aha, tabii. Siz baştan suçlusunuz zaten.
Yani.
Polislere burada hak vermek gerekiyor.
Evet.
Zaten geçen sene biz yarıştaydık ya. CMR 48 plakası. Geçen sene buradaydık.
Peki bir pist sorunu oldu kesin Antalya'da. Yani bunun sağlanması gerekiyor.
Yani evet.
Yani.
Böyle bir yerde yarış düzenlemesi biraz şey yani. Durulacak yer yok.
En azından ehliyetsiz arkadaşların da o pistlerde güvenli bir şekilde araç sürmesi sağlanabilir.
Yani.
<laughs>
Yani. Tabii sokakta yarışacaklarına gelsinler buraya.
Bu arada bir önce sen de bir ehliyet edinmeye başla istersen.
Bende değil, arabayı sürende yok.
Yarış başlamak üzere ama ciddi bir güvenlik sorunu olduğu kesin. Tabi burada izleyicilerin de yardımcı olması gerekiyor. Bir güvenlik sorunu olduğu kesin. Sürekli yarış alanına taşıyor izleyiciler. Bu yarışı ne düşünüyorsunuz?
Valla bu yarış güzel olacak ama şu karşı taraftaki arkadaşlar geçirseler sol tarafa daha iyi olacak. Burada güvenlik işini yapamıyor bence yani.
Tabii sadece güvenlik değil, biraz da izleyicilerin duyarlı olması gerekiyor. Çünkü kendi emniyetleri için bu.
Ama şurada
Emniyet şeridinden karşıda da olması gerekiyor mesela.
yani aynısından karşıda olması lazım, yok.
Yok.
Zaten karşı izleyici alanının içine ayrılmamış bir bölüm normalde. Sadece bu tarafa ayrılmış bir bölüm.
Ama güvenliğin bunlar karşı tarafa geçerken önünde masa burada bekliyorsa karşıya geçirmemesi gerekir.
Evet.
Organizasyonda da var biraz problem.
Daha güvenli olması gerekiyor.
Tabii ki de.
Bu tür yarışları nasıl buluyorsunuz?
Gayet iyi, memnunuz yani durumdan. Hoş.
Start saatinin üzerinden 2,5 saat gibi bir süre geçmesine rağmen dağılmayan kalabalık etkinliğe olan ilginin kanıtı gibiydi.